Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Bugün sizlerle Minecraft'ın yeni bir oynanış videosuyla karşınızdayım. Bugün yanımda kardeşim Südenaz ve yeğenim Habil var arkadaşlar. Bugün Survivor oynayacağız. İnşallah güzel şeyler olur. Hadi gidelim arkadaşlar.
Nereye?
Şimdi herkes bir şey yapsın. Habil sen koyun bul. Fazla uzaklaşmayın buralardan. Sen koyun bul Habil. Süden sen de ağaç kas, ben de et toplayayım.
Abi ben kazabilir miyim ağaç?
Tamam o zaman Süden sen koyun bul.
Tamam. Buldum ben sana.
Ama unutma, kaybetme buraları, tamam mı?
Buldum sana.
Ben de yemek öldürüyorum.
Ben de ağaç kırıyorum.
Bu bölüm böyle olacak arkadaşlar. Sürekli böyle. Ya bu bölüm herhalde fazla bir şey yapmayacağız. Bir ağaç ev falan yaparız herhalde. Aynen. Şimdi neredesiniz siz?
Ben abi şu büyük ağacın oradayım.
Bakayım ben size. Tam birisinin ismini gördüm. Ha, ikinizin de ismini gördüm. Biri çok uzakta. Südanaz'ınkisini gördüm. Südan sen koyun toplayacaktın yalnız.
Hı hı, topluyorum.
Dur ben easy'yi alayım da taklaya gelmeyelim. Şuradan.
Abi 10 tanesi yeter bize değil mi?
Abi şu anda bende bunlar var.
Aynen. Bir dakika.
Bak atayım sana gör. Bu.
Ben kırıyorum hala.
Kır.
Hepsinden bir tane var. Aha bak bunlar var abi. Arkana bak. Bak abi.
Bir dakika da. Benim şey nerede?
Vursana.
Al al. Ben zorluğu bulamıyorum da.
Siz neredesiniz şimdi?
Neyse kalsın bakalım.
Tamam. Ben buradayım.
Şimdi hepimiz hop. Burası neresi lan? Oba. Tamam arkadaşlar. Buraya hemen buraya bir şey yapacağız.
Ne?
Hemen şöyle ufak bir ev yapalım. Südanaz hepiniz atın bana yaptıklarınızı.
Bir dakika.
At at at.
Bir dakika, bir dakika.
Atayım mı?
At abi.
Şu koyunu öldüreyim, geliyorum.
Tamam.
Al.
Tamam 17 tane. Sen 3 tane daha al.
Ben mi?
Hayır sen 3 tane daha şey yap. Kaç tane yün var Südanaz?
3 tane daha mı?
Bende bir tane yün var. Ötekileri de siyah. Bak göstereyim.
Siyah da olur Sudenz yani.
Şöyle bir atlayayım.
Bir.
Oh.
3 tane mi abi?
Şunu oha 2 tane daha buldum. Evet arkadaşlar şanslı günümüzdeyiz. Kaç tane var Südan sende?
Üç tane.
Neredesin abi?
Toplam?
Üç tane işte.
Sudenz sen neredesin?
Hepsinden bir tane var.
Allah Allah.
Şu koyunu.
Abile yatak kalmıyor.
Artık o da benim üstüme yatar.
Tövbe tövbe.
Abi, ben bunu oynayabilir miyim?
Heh. Sonra sonra sonra.
Abi sen orada mısın? Gel.
Tamam, bunu mu?
Aynen.
Ha bak bu kadar abi.
<laughs> Bu da ufak yeğenim Yusuf.
Dur.
Yusuf merhaba de. At bakayım.
Merhaba.
Hı.
Hı, al abi.
Gebereceksin, gebereceksin. Şimdi arkadaşlar ufak bir sığınma yeri yapsak yeter bize. Şuradan maden girişimiz var. Şöyle etrafını azıcık büyüteyim de.
Girelim mi?
Şöyle. Aynen. Böyle iyi. Hayır hayır hayır.
Girelim mi abi?
Bravo. Şimdi oradan nasıl çıkacaksın?
Çıkarım çıkarım. Çıktım.
Evet arkadaşlar. Şu domuzu alıp geliyorum ben. Hemen şöyle bir...
Abi yün bulalım ha.
Kaç tane yünümüz var şimdi?
3.
5 tane var. 5 tane yün var. Habil. O sana çok lazım ya yün.
Bana 3 tane olsa yeter.
3 tane aynen. 3 tane yok. 9 tane yün lazım toplam.
Evet.
Tamam bana ben bulurum abi. Aha inek.
Ben bulmaya çalışıyorum abi. Koyun. Siz sadece beni izleyin bakalım.
Ben o zaman ev yapayım şu tarafı hemen.
Sen abi çok.
Sanki bir tane koyun buldum.
Hayır.
Şuradan şöyle.
Nurhan abi.
Aha iki tane.
Efendim.
Abi üç tane.
3 tane koyun mu?
Tamam onları al o zaman gel. Bir tanecik daha koyun lazım.
Sen neredesin? Heh, ben şurada bir tane buldum. Gel buraya, neredesin lan?
Lan abi sen niye buradasın?
Bunlar benim şimdi. Bir tane buldum ben.
Şöyle bir atlayayım. Oh. Evet arkadaşlar şu an güzel gidiyor oyun.
Bana son...
Tam isteğimizde.
Nurhan abi.
Abi
Ha.
Ben oynamayacağım ama.
kaybolmayalım. Sudan çık.
Oynayacaksın. Daha zamanı var.
Ama çok uzun da sürer.
Sudan sen benim bir tane şeyimi aldın. Abi
Sürsün ben yine oynatacağım seni söz. Ha.
şimdi biz senin yanına gelelim. Ben bir tane buldum.
Aynen. Ha bu arada bu videoyu yine YouTube'a atacağım her zamankisi gibi arkadaşlar. Ve de Habil. Sen ilk defa giriyorsun herhalde. Aynen Südenaz sen de ilk defa giriyorsun.
Abi evi göremiyorum. Ha sen şuradasın. Ben evi gördüm şimdi geliyorum.
Aynen. Ben hep önceden şeyle kuzenim Berk'le çekmiştim.
Ben
Double Player'dan Berk.
ha. Ha ben bir tane daha koyun buldum.
Onunla oynuyorduk arkadaşlar.
Ben bir tane daha koyun buldum.
Şimdi tamam onu da al gel. Şimdi şu an
Ama benimkisi 2 oldu ki.
tamam sıkıntı yok işte. Al gelin alın gelin. Evet arkadaşlar ufak derme çatma bir yer olsa evin içine at.
Atıyorum abi. Böyle.
Gel şuraya koyun.
Nasıl yapacağız?
Nusam abi.
Sadece bir stack çıktı herhalde ya.
Abi şunları bir kırsana.
Neleri?
Sana demedim abi.
Dur dur. Ha, 16 tane daha varmış. Sıkıntı yok. Ya üst fazla önemli değil de. Bir dakika. Dur.
Şuradan evi niye kırıyorum?
Ya ne yapıyorsun?
Abi geçemiyorum.
Ön tarafta giriş yer.
Ha, tahtaları aldım ama.
Şöyle bir atlayayım. Oh.
Burada toprak var, alıyorum.
Evet arkadaşlar.
Kırayım abi şeyi. Dur atayım.
Çekil abi, çekil.
Dur dur abi dur.
Çekil. Ya
Al abi.
Zaten bakın tamam alsın, sıkıntı olmaz.
bak alıyor ya.
Südanaz.
Kendi kendine alıyor.
Biz buraya kavga etmek için oynamıyoruz bak.
Al şuradan.
Evet şu an oynuyoruz arkadaşlar. Biraz aha odunlar bitti abi, odun al gel. Hadi. Ama o şeyleri alsaydın bana ya.
Neleri?
Yünleri. Buradayım, arkandayım.
Arkanda mı?
Yünleri at bana.
Toprak atayım mı?
Yünleri at.
Ha, sadece yönleri.
Yünleri at. Bak arkanda inek var Südanaz, al onu.
Hı. Kaç tane?
5 tane topla.
5 tane mi? Tamam.
5 tane yeter. Evet arkadaşlar. Şu an yemeğimiz de bol. Akşam oluyor bu arada.
Nusam abi.
Heh.
Bu oyunda zombi de var.
Dur abi.
Al bir sen bana onu.
Nusam abi.
Heh, tamam. 5 tane.
Şimdi ben oynayabilir miyim hocam?
Heh.
Yusuf daha biz oynuyoruz.
Birazcık zorlaştırdım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Şimdi evet.
Evet çabuk eve gelin. Eve gelin.
Abi şurada bir tane tahta var.
Tamam onlara onu da kır.
Kırayım.
Eve gel. Süden sende neler var?
Bu.
Tamam.
Hem de baş.
Tamam o zaman ben bunları yapayım.
Ben birinci level oldu benim.
Güzel. Ben de birim zaten. 1,5 levelim.
Abi.
Evet.
Heh, tamam 20 tane oldu. Şeyden. İstiyorsanız bir şey. Aa! Kim vurdu bana?
Yanlışlıkla vurdum. Ya oğlum sen benim yaptığım şeyleri yapma.
Şunu kırayım ben.
Südanaz içeriye gel.
Neden?
Gel içeriye ya.
Bir dakika.
Oğlum koysana onu oraya.
Tamam. Sen koy.
Nusam abi karanlık ama ben göremiyorum.
Heh, ben kapı yaptım şuraya.
Tamam birazdan şimdi şey yapacağız. Çekil abi de oradan.
Yatak mı?
Bir dakika geliyorum.
Evet atlayın hemen. Ortası benim. Gel.
Heh, kapıyı da yaptım ben.
Tamam. Südanaz hadi.
Şu tarafı benim.
Bir dakika, bir dakika.
Sudan çabuk ol.
İşim bitti.
Südanaz.
Oo, biz uyuyacağız neredeyse, hadi.
Evet. Kapıyı kapat. Atla. Hoppala ve de cuppala.
Ve de bağcılar.
Ne oldu?
Gene mi amcalar? Hani nerede?
Hı.
Evet arkadaşlar, bir günümüzü geçirdik.
Bak benim de şunlar var abi. Gel.
Ufak bir oyunla bu seriye devam edeceğiz arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkürler.
İnsan abi.
Böyle videolar istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Habil gel yanıma.
Dur abi hazine.
Hayır hayır, gel yanıma.
Hazine. Aa!
Gel yanıma.
Hazine sandığı bulmuştum. Ay hazine sandığı yaptım yani.
Evet arkadaşlar. Biz yine böyle bu üçlü şekilde videolar çekmeye başlayacağız. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda, yani bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Abi.
Bay bay.
Abi.